Merhaba, ben Benim Yanımdayım podcast'ına hoş geldiniz. Ben Gözde. Bugün aslında yayınlayacağım başka bir konum vardı. Fakat dünyanın ve ülkemizin gündemi malum. O yüzden onu yayınlamanın anlamsız olacağını düşündüm ve gündem hakkında biraz konuşmak istiyorum sizinle. Zor günlerden geçiyoruz hep birlikte. Çok büyük şeyler yaşıyoruz. Ve dünyanın bir sonraki halinin doğuşunun sancılarını çektiğimizi düşünüyorum. Her zaman zor zamanlardan sonra dönüştürücü şeyler yaşarız hayatımızda. Ve dünyanın da dönüştüğünü düşünüyorum o yüzden. Kendi hayatınıza baktığınızda da bunu görebilirsiniz. Kötü ve acı çektiğim dönemler yaşadığımda, zor zamanlar yaşadığımda hayat beni bir şekilde dönüştürür ve bu benim için her zaman güzel şeylere dönüştü. Çoğumuz evdeyiz. Bazılarımız hala çalışmak durumunda. Peki böyle bir durumda ne yapabiliriz? Sakin kalmalıyız. Elbette ki sakin kalmak çok önemli. Evet, kötü şeyler oluyor ama kaosun içinde kaybolmamamız gerekiyor. Her şey bir noktadan sonra normale dönecek ve düzelecek. Ben açıkçası kendimi sakin hissediyorum ve köklü ve güçlü hissediyorum. Daha önceleri e, Türkiye'nin ya da dünyanın zor zamanlardan geçtiği zamanlarda kendimi asla böyle hissetmezdim ve panik hali beni de sarardı ve kaosun içinde bulurdum kendimi. Bu benim için e, bunu kolaylaştırmak, kendimi daha köklü ve güçlü hissetmek meditasyonla oldu aslında. Size de tabii ki bu anlamda tavsiye ederim meditasyonu ama illa hani oturup ciddi bir disiplinle yapmanız gerektiğini düşünmüyorum. Ama bence hazır evdeyken birçoğumuz kendimize dönmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kendi içinize bakmanızı ve neler oluyor içinizde. Tamam, dışarıda evet bir kaos, panik, endişe var ama senin içinde ne var? Bunun kaygılar, korkular, endişeler nereden geliyor? Bunlara bir bakabilirsin. Hepimizin bildiği gibi her şerde bir hayır vardır derler. Ben buna gerçekten inanıyorum. Biz şu an belli bir açıdan görebiliyoruz yaşadıklarımızı. Evet, bu baktığımız yer kötü diye nitelendirebileceğimiz, etiketleyebileceğimiz bir nokta. Ama bizim görmediğimiz birçok açı var ve elinde sonunda bu olayların acı da olsa iyi yönlerini, iyi dönüşümlerini göreceğimizi düşünüyorum. Korktuğunuzu biliyorum. Ben de bazı anlarda korkuyorum. Ama Burada önemli olan bence bu korkuyu tamamen bedenimizin içine almamak ya da bundan kaçmaya, yok saymaya çalışmamak. Endişeleniyor musun? Korkuyor musun? Bırak, bunu yaşa, bunu gör ve bunun dönüşmesine izin ver. Hiçbirimiz o an yaşadığımız duygudan ibaret değiliz. Mutlu olsak da, üzgün olsak da, endişeli ve kaygılı olsak da bu geçici bir süreç. İnsan her zaman mutlu da kalamıyor ve bu nedenle her zaman üzgün ya da kaygılı da olamayız. Biz bu duygu değiliz. O yüzden bırakın, o an korkuyorsanız bunu yaşayın. Bakın bakalım o duygunun, o endişenin arkasında ne var? Ve bunu kabul edin. Kendinize şefkat gösterin. Evet deyin. Seni görüyorum. Korkumun nedenini biliyorum. Seni kabul ediyorum ve kendime bunun için şefkat gösterebiliyorum. Sizi rahatlatan şeyler yapın. Dua edin, hayal edin, meditasyon yapın, kitap okuyun, film izleyin. Bu sizi iyi yapacak neyse onu yapın. İyi şeylere odaklanın ve bugünlerin geçeceğini, rahat rahat dışarı çıkabileceğimizi, birbirimize sarılabileceğimizi düşünün, hayal edin. Evde yapacağınız uzun zamandır yapmadığınız şeyleri yapın. Bunu bir fırsat olarak görün ve değerlendirin. Yapabilecek maalesef ki başka bir şeyimiz yok. Evde kalıp tedbirli olmak zorundayız ve bu zamanları sakin bir şekilde atlatmak durumundayız. Bunu da kabul etmeliyiz. Evet, böyle bir virüs var ve dışarı çıkamıyoruz. Tamam. Hayatın akışına güvenmekten başka yapabilecek bir şeyimiz yok. Ve korktuğumuz zaman duygularımız sıkışıyor ve dışarı çıkamıyor. Duyguları dışarıya vurabilmek için ve bu travmaları engelleyebilmek için hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden evet evdeyiz ama her zaman sabit bir şekilde kalmamanızı ve hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Bir müzik açıp birkaç dakika dans edebilirsiniz. Bir takım spor hareketleri yapabilirsiniz. Düzenli yaptığınız spor hareketleri varsa belki bunu evde dönüştürerek yapabilirsiniz. Ama evde mümkün olduğunca hareket etmeye çalışın. Temizlik de bir hareket olabilir. Hareket ettiğiniz zaman o sıkışmış duygular açığa çıkacak ve bunlar sizin bilinçaltınızda travma olarak kalmaktansa enerji olarak dışarı yansıyacaklar ve sıkışmadan kurtulacaklar.
Ve bu şekilde bunları düzeltebilirsiniz, dönüştürebilirsiniz bu sıkışmış duyguları. Ve e, dün fark ettiğim bir şeyi söylemek istiyorum size. Dün mecburi bir şekilde dışarı çıktım eşimle birlikte ve eldiven vardı elimizde. Gayri ihtiyari onun elini tuttum. İrkildik ikimiz de birlikte. Dışarıdayız, elimiz mikrop dolu ve el ele tutuşuyoruz. Ve o an fark ettiğim şey aslında sadece sevdiğin insanla kol kola girip el ele tutuşup sokakta özgürce yürüyebilmek ne kadar büyük bir özgürlük. Ne kadar şükretmeye sebep olacak bir duygu. Normal zamanlarda hiç fark etmiyoruz bunları. Şükredecek çok fazla şeyimiz var. Güzel günlerin geleceğine ve özgürce sokakta dolaşıp el ele tutuşacağımıza inanıyorum. Ve aslına bakarsanız doğanın ve evrenin bize bu mesajını da bir şekilde görmemiz gerektiğine inanıyorum. İnternette gördüğüm bir haberde ve fotoğraflarda Venedik'te insanlar sokağa çıkmadığı için kanalların suyunun temizlendiğini ve balıkların ve diğer canlıların e, ortaya çıktığı söyleniyor. Ben Venedik'e gitme imkanı bulmuştum ve orada açıkçası balıklar ya da işte kuğular, ördekler gibi hayvanlar görmemiştim. Ve evet, kanal biraz daha koyu bir renkteydi. Biz evdeyiz ama doğa canlanıyor, temizleniyor. Buradaki mesajı da bence alıyor olmamız önemli. Her şey normale döndüğü zaman. Evreni kendi kurallarımızla tepetaklak ettik ve şimdi o bunu düzeltmek için bizi tepetaklak ediyor. Ekonomi yerle bir olurken hava kirliliği gözle görülür bir şekilde azalıyor. Bireysel ve daha bencil yaşadığımız bu dünyada çözüm yolu aslında birlik ve toplu önlemlerin alınması. Benim attığım bir adım sadece beni değil, diğerlerinin hayatının da kaderinin de belirlenmesine sebep oluyor. Ve sizlerin attığı adımlar da benim hayatımı, benim kaderimi belirliyor. Belli ki evrene bir borcumuz var. Bundan neler öğrenebiliriz? Bir bakabiliriz bence. Hazırda zamanımız varken öğrenecek şeylerimiz olduğunu düşünüyorum. Ve bu dönemdeki en önemli şeylerden biri de bağışıklık sistemimizin tabii ki güçlü olması. Bağışıklık sisteminin psikolojiyle bir bağlantısı var. Bağışıklık sisteminiz içsel diyaloglarınızı dinler ve onlara tepki verir aslında. Bu yüzden kendinize içten söylediğiniz şeyler kesinlikle bağışıklığınızı etkileyecek. Psikolojiniz iyi olduğunda bağışıklığınızın da daha iyi olma hali kaçınılmaz. Bu yüzden lütfen aklınızdan geçirdiğiniz ve kendinize söylediğiniz bu günlerle ilgili şeylere Dikkat edin ve olumlu görmeye, olumlu bakmaya çalışın. Bu sizin sağlığınız için de daha iyi olacak. Bütün beden sağlığı için psikolojimizin de iyi olması gerekiyor. Ve bu podcast'i kaydetmeden önce Instagram'da bir arkadaşımın bir kitaptan bir alıntı yaptığını gördüm ve tam da bugünlere uyacağını düşünerek bu cümlelerle bitirmek istiyorum podcast'i. Dur. Gidecek bir yer, yapacak bir şey yok. Her şey sadece olmaktan ibaret. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sakın ama sakın unutmayın. Her şartta ve her koşulda siz sizin yanınızdasınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.